Merhaba arkadaşlar, EBX kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere günde 30 ile 100 lira arası para kazanabileceğiniz bir uygulama göstereceğim. Sonuna kadar dikkatli izleyin. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Emeğimin karşılığı olarak bir beğeniyi çok görmeyin. Videoya geçelim, size açıklamalarda bırakacağım linkten uygulamayı indireceksiniz. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamaya giriyoruz. Evet, burada ben daha önceden üye olduğum için direkt giriş yapacağım, sizler de üye olacaksınız. Üye olup girişinizi sağladıktan sonra. Bu arada uygulamamızda anket doldurarak para kazanıyoruz ve her anket yaklaşık olarak 5 ila 20 dakika arası sürebilir, parasına bağlı yani. Uygulamada CP diye para birimi var. Anket doldurarak bu CP coin'i kazanacaksınız. 100 CP'de 10 liraya denktir. Uygulama yeni üye olanlara, hoş geldin ve tanışma anketleri ile 10 lira 20 lira arası ekstra para veriyor. Bunun haricinde de anketler var, bunları doldurarak ilk günden 100 liraya yakın bir para kazanabilirsiniz. Ödeme talebi için ise minimum 50 liranız kasada biriktiği zaman yapabilirsiniz. Bunu ilk günden bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu uygulamayı uzun zamandır kullanıyorum, yaklaşık 4 sene oldu ve şu ana kadar hiçbir ödemen aksamadı, çok sağlam bir uygulama. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Anlamadığınız veya kafanıza takılan bir yer olursa bana Telegram kanalımadan ulaşırsanız oradan size daha rahat bir şekilde yardımcı olabilirim. Telegram kanalımın linkini de açıklamalar kısmında bırakacağım, oradan kanalıma katılım sağlayabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Dahası için takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.